Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Coşkun. Babalara Geldik ve Kazandık YouTube kanalımızda ve Instagram sayfamızda dilimiz döndüğünce sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Sayfalarımızda izlediğiniz pratik bilgiler kısa videolarımız veya uzun konu anlatım videolarımızla bir öğrenciye bile bir net fazla yaptırabilirsek ne mutlu bize. Sözü fazla uzatmadan ben geometri yapamıyorum, ben geometri sorularını göremiyorum diyorsanız lütfen videolarımı sonuna kadar izleyiniz. Görülmeyeni göstermek için burada olacağım. Şimdi ilk konumuz doğruda açıları beraberce inceleyelim. Birinci sayfamız tanımlarla başlıyor. Sol taraftaki tanımları beraberce okuyalım arkadaşlar. Nokta kalemin ucunun kağıt üzerinde bıraktığı izdir diye bir tanım yapmışız. Doğru iki ucu sınırsız aynı doğrultulu noktalar kümesi diyor. Gördüğünüz gibi iki ucu sınırsız aynı doğrultulu noktalar kümesi. D doğrusu veya A B doğrusu şeklinde gösteriliyor demişiz. Doğrusallık kavramı aynı doğru üzerinde bulunan herhangi üç noktaya denir diyor. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi aynı doğru üzerinde A, B ve C var. Ne diyor bunlar arkadaşlar? A, B ve C doğrusaldır diyor. Ama örneğin B, C, K bu üçü de nedir? Doğrusal değildir diyor. Doğru parçası bir doğrudan kesilen parçadır demişiz. üç tane gösterim var gördüğünüz gibi. Her iki uçtan kapalıysa parantezler içeri dönük olacak şekilde A B kapalı aralığı. Her iki taraftan sınırlarım açıksa parantezler dışa dönük olacak şekilde A B doğru parçası. A'dan kapalı B'den açıksa da A içe doğru dönük, B dışa doğru dönük olacak şekilde parantezlerim e, ifade ediliyor arkadaşlar. Işın bir ucu kapalı, diğer ucu sonsuza giden doğru. Şurada gördüğünüz gibi bir ucu kapalı, diğeri sonsuza giden e, doğru. Yarı doğru diye bir kavramımız var. O da yine ışına çok benziyor ama bir ucu bu sefer açık, sonsuza kadar giden, diğer ucu sonsuza kadar giden doğrularımız. Açı kavramı, açı kavramımız önemli. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşmesine açı denir demişiz. Bakın şurada, buradan bir tane ışın almışız. Sonsuza kadar gidiyor. Başlangıç noktası burası. Buradan da almışız. Bu da sonsuza kadar gidiyor gördüğünüz gibi. İşte e, burada bir açı bulunduğu düzlemi üç bölgeye ayırır demişiz. Açının kendisi, kırmızıyla çizdiğim yer, iç bölge ve dış bölge arkadaşlar.
Şimdi burada e, önemli bir e, detaya e, vurgu yapacağız. Bakın şimdi şuradaki ifademiz de A O B açısı, buradaki ifademiz de A O B açısı. Yalnız ikisi arasındaki fark burada belirttiğimiz gibi parantezin olup olmamasıyla alakalı. Eğer parantez yoksa burada olduğu gibi sadece burada if-, ifade edilen iki ışının birleşimi. Ama parantez de koyarsa arkadaşlar diyor ki iki ışının birleşimi artı iç bölge. Yani buradalarda bizim için söylenmiş oluyor. Dolayısıyla A O B açısıyla parantezli A O B açısı birbirine eşit değil arkadaşlar. Şimdi özel soru bir ile e, bu az önce değindiğimiz noktayı e, detaylamaya çalışalım. Şimdi A şıkkına bakalım. A şıkkında F C I açısı demiş. Şimdi F C I açısını çiziyorum. Kırmızıyla çizeyim. Gördüğünüz gibi açıyı çizdim. Şimdi bununla neyi kesiştir demiş? A O B açısını. Bunu da başka kalemle yapayım. Evet, bunu çizdiğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi iki e, çizdiğim rengin kesiştiği yerler nereler oldu? Burası, burası, burası ve burası oldu değil mi? Yani E noktası, D noktası, G noktası ve H noktası oldu arkadaşlar. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında önce bir tablomuzu tekrardan şeklimizi bir silelim. Kırmızımızı alalım. Yine F C I açısından bahsediyor. Çizdim. Çizdim. Ee, bu sefer A O B açısı ve iç bölgesini de alın demiş değil mi? Şimdi ışınlarımı çiziyorum. İç bölgesini de alıyorum. Peki şimdi ortak olacak nereler oluştu? Ortak bölgeler nereler oluştu? Bir kere bakın şuradaki kırmızı ve mavi üst üste geldi. Yine kırmızı ve mavi üst üste geldi. Dolayısıyla D E doğru parçası birleşim G H doğru parçası cevabım oldu arkadaşlar. C şıkkına geldim. Bu sefer F C I açısı ve iç bölgesi artı A O B açısı ve iç bölgesinin kesişimi nedir demiş. Şeklimizi temizledim. Tekrar kırmızımı aldım. F C I'yi çizdim. İç bölgesini de al diyor. İç bölgesini de alıyorum. Ondan sonra A O B açısı ve iç bölgesini alacağım. Şimdi şurayı aldım. Burayı aldım arkadaşlar ve iç bölgesini alıyorum. Evet, gördüğünüz üzere ortaya şöyle bir farklı renkte göstereyim onu. Evet, yeşille göstereyim. Şurası, burası, burası ve burası ve bunun iç bölgesi. Şuradaki yer oluşmuş oldu. Yani E, H, G, D dörtgeni ya da daha doğru bir ifadeyle E, H, G, D dörtgeni parantez içerisinde, çünkü iç bölgede dahil taranan yere. Evet, üçüncü sayfamızda açı çeşitlerinden bahsetmişiz. Dar açı gördüğünüz gibi sıfır ile doksan derece arasındaki e, açılar. Dik açı doksan derece olan açılar demişiz. Geniş açı doksan derece ile yüz seksen derece arasındaki açılarımız. Doğru açı, doğru açı gördüğünüz gibi yarım yuvarlak yüz seksen derecelik bir açı. Tam açı dediğim şey de tam tur atan yuvarlağımız, yani üç yüz altmış derece. Tümler açı kavramı ve bütünler açı kavramlarım var. Bunlar da iki açının toplamı eğer doksan derece ise biz bunlara tümler, iki açının toplamı yüz seksen derece ise biz bunlara bütünler açı diyoruz arkadaşlar. Ee, bunları hangisinin hangisi olduğunu ileride karıştırırsanız tümler altı harften oluşuyor. Bütünler sekiz harften oluşuyor. Az harften oluşan az açıya gidiyor. Çok harften oluşan çok açıya gidiyor diyebilirsiniz.
Bazı sorularımızda da e, bu ünlemimizdeki ifadeyi kullanacağız. Açımız x ise tümlerim doksan eksi x, bütünlerim de yüz seksen eksi x'tir. Neden? Açım atıyorum yirmi derece. Bunun tümleri nedir arkadaşlar? yetmiş derece. Nasıl buldum? doksan eksi yirmiden. yirmi derecenin bütünleri kaçtır? yüz altmış derece. Nasıl buldum? yüz seksen eksi yirmi dereceden. Yani tümleri bulmak için doksan eksi açımız, bütünleri bulmak için yüz seksen eksi açımız yapıyoruz. Komşu açı kavramı var. Komşu açıda da bakın üç tane açı çizmişim A, B, C diye. Yan yana olan e, açılara biz komşu açılar diyoruz. Dolayısıyla gördüğünüz gibi A ile B yan yana, B ile C yan yana. Bunlar komşu açılar. Ama A ile C arasında B olduğu için bunlar komşu değil diyoruz. Sağ tarafta üçüncü sayfamızın sağ tarafında üç tane notumuz var. Bunları bir inceleyelim. Not bir, derece ve radyan kavramları. Açı ölçmek için kullanılan iki birimdir demişiz. Birim çemberin çevresinin derece cinsinden üç yüz altmış derece, radyan cinsinden iki pi'dir. Dolayısıyla derece bölü üç yüz altmış, radyan bölü iki pi'ye eşit olur ve birçok kitapta şu eşitliği görmüşsünüzdür. Derece bölü yüz seksen, radyan bölü pi'dir diyoruz. Not ikide derece, dakika ve saniye kavramları var. Derece ve saat aynı şekilde ifade ediliyor. Şurada gördüğünüz gibi yuvarlakla ifade ediliyor arkadaşlar. Dakika sayının üstünde tek çizgiyle, saniye sayının üstünde iki çizgiyle ifade ediliyor. Bir derece veya bir saat altmış dakikadır. Bunu biliyoruz zaten. Bir dakikada altmış saniyedir. Üçüncü notumuz pergel ve cetvel yardımıyla çizilebilen açılar. Şimdi biz pergel ve cetvel yardımıyla otuz altmış doksan üçgenini, özel üçgenini çizebiliyoruz. Aynı şekilde kırk beş kırk beş doksan üçgenini de çizebiliyoruz. Ve bunların açıortayları da cetvel ve pergel yardımıyla geliyor. Yani otuzun açıortayı on beş, altmışın açıortayı otuz, doksanın açıortayı kırk beş olacak şekilde bunlar da geliyor. Yine kırk beş kırk beş doksanın açıortayları yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk, kırk beş de aynı şekilde çizilebilir. Sonuç olarak baştan sayarsak arkadaşlar on beş, yirmi iki buçuk, otuz, kırk beş, altmış, doksan ve burada yazan ifadelerin ikişerli ikişerli toplamları da çizilebilir. Nasıl yani? on beş artı yirmi iki buçuk otuz yedi buçuk, on beş artı altmış yetmiş beş, yirmi iki buçuk artı kırk beş altmış yedi buçuk veya doksan artı yirmi iki buçuk yüz on iki buçuk derecelik açılar da pergel ve cetvel yardımıyla çizilebilir diyoruz.
Sayfa dördümüze geçiyoruz. Şimdi bu az önce bahsettiğimiz pergel ve cetvel yardımıyla çizilebilir notumuza bir özel soruyla eşlik etmişiz. bin dokuz yüz seksen beş Ü S S sınavında çıkmış. Soruda diyor ki sadece pergel ve cetvel yardımıyla aşağıdaki açılardan hangisi çizilemez demiş. A altmış yedi buçuk, B altmış, C elli, D otuz, E de yirmi iki buçuk derece. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? otuz, altmış, doksan, kırk beş, kırk beş, doksan özel üçgenlerini biz pergel ve cetvel yardımıyla çiziyorduk. Bunların açıortaylarını da çiziyorduk. Şu şekilde. O zaman diyorum ki bakın zaten altmış derece, otuz derece ve yirmi iki buçuk derece zaten burada, e, özellikten gelen, e, açılar. Bunları zaten çizebiliyorum. E, altmış yedi buçuk dediğimi de zaten kırk beş artı yirmi iki buçuktan elde edebilirim. Ama buradaki elli dereceyi pergel ve cetvel yardımıyla çizemiyorum arkadaşlar. Beşinci sayfamızda açıortay kavramından bahsetmişiz önce. Açıları ortalayan doğrudur demişiz. Bakın şuradaki L doğrusu benim için açıortay doğrusu olmuş. Açıyı iki eşit parçaya ayırmış. Ters açılar, ters açılar gördüğünüz gibi bir X işareti oluşacak şekilde birleştiğinde ya da kesiştiğinde yukarıda birbirine bakan gözler de diyorum ben buna. Y'ler ve X'ler birbirine eşit olmuş oluyor. Paralellik ve diklik kavramım var. Ortak noktası olmayan doğrulara D bir doğrusu ve D iki doğrusu gördüğünüz gibi ortak noktası yok. Ee, paralel doğrular denir demiş. D bir D ikiye paraleldir diyor. Böyle iki çizgiyle gösteriyoruz. Paralellik sembolümdür. İki doğru arasındaki açı doksan derece ise şurada olduğu gibi biz bunlara da diklik diyoruz değil mi? İki doğru birbirine göre diktir diyoruz. Dik işaretim de ters T işareti. Buna da dikkat ediyorum. Sağ taraftaki kavramlarıma geldim. Yöndeş, iç ters ve dış ters açılar arkadaşlar. Şurada alttan önce bir bahsedeyim. Yöndeş açılar aynı yöne bakan açılardır demişiz. İç ters açılar hem içte hem ters olacak açılardır. Dış ters açılar da hem dışta hem ters olan açılardır. Karşıt durumda açılarım da birbirine karşı karşıya bakan açılardır diye ifade etmişiz. Şimdi burada şuna dikkat ediyorum. Bakın şimdi D bir doğrusuyla D iki doğrusu birbirine paralel diyor. Başka bir doğru da bunları kesiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sekiz tane açı oluşuyor. A, B, C, D, E, F, G, H. Diyor ki aynı yöne bakan açılar, yani A açısı yukarıya bakıyor, E açısı yukarıya bakıyor. B açısı yukarıya bakıyor, F açısı yukarıya bakıyor. H aşağıya bakıyor, D aşağıya bakıyor. G bu tarafa bakıyor, C bu tarafa bakıyor. Dolayısıyla bunlar yöndeş ve birbirine eşittir diyorum. Hemen temizleyeyim. İç ters açılar hem içte olacak hem ters olacak. Biz buna Z kuralı da diyoruz. Az sonra anlatacağız zaten. Bakın burada C ve E açısı birbirine iç ters açılardır. Hem içte hem de tersler. Aynı şekilde bunu tersten görürsem de şu da arkadaşlar bakın hem içte hem de terste olduğu için D de F açısına eşittir diyorum. Ee, dış ters açılar. Bakın A açısı dışta kalmış. G açısı da dışta ama A ters açılardan şuraya taşınabilir. Sonra da yöndeşlikten A ile G'nin eşitliğini görebilirsiniz. Biz bunlara dış ters açılar diyormuşuz. Aynı şekilde B'yi bu tarafa çekebilirim. B aşağıya bakarken H de aşağıya bakıyor. Yöndeşlikten B de H'ye eşittir diyorum. Karşıt durumlu açılarımız var. Karşıt durumlu açılarımız da arkadaşlar yine bunları göreceğiz. U harfi dediğimiz şurada oluşmuş. Yukarıda ve aşağıdaki iki açı karşıt durumda açıdır. Bunların toplamı yüz seksendir. Aynısı arka tarafında da var. Onların toplamı da yüz seksendir diyoruz. Ters açıları biliyorsunuz zaten. Şurada bahsetmiştik. Ee, karşı karşıya, karşı birbirine bakan gözler şeklinde eşit olan açılarımız. Şimdi tehlikeli bir soru paylaşıp, tehlikeli bir özel soru üçümüzü paylaşıp birinci videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi bakın bir şekil verilmiş. Üç tane doğru birbirini kesiyor ve değişik yerlere de e, açılar yerleştirilmiş. Şekle göre aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur demiş. Arkadaşlar sizden şöyle küçük bir ricada bulunacağım. Şimdi videoyu durdurup kendiniz bir çözün. Ne buluyorsunuz? Sonra da ben devam edeceğim. Beni devam ettirip bakalım ben ne bulacağım.
Şimdi ben tek tek inceliyorum. Birinci yargıya bakıyorum arkadaşlar. Diyor ki Z ile T'nin toplamı yüz seksen derecedir. E, evet, burası yarım doğru, yarı yuvarlak değil mi? Doğru açı. E, doğru açı yüz seksen dereceydi açıların toplamı. Burada bir sıkıntım yok. X ile Z iç ters açılardır. Şimdi bakıyorum. Sildim şunu. X dediğim açı burada. Z dediğim açı burada. Bir kere X dışarıda. Z buradaki bölgenin içinde gördüğünüz gibi X dışarıda. O zaman bunların iç ters olması mümkün değildir arkadaşlar. üçe geldim. X ile T yöndeş açılardır diyor. Şimdi burada ee, maalesef düşüyoruz sorunun tuzağına. Nedir o da? Şimdi X ile T yöndeş açılar kavramına yanlış koyuyorsunuz burada. Neden? Bakın biz tanım anlatırken bir önceki sayfada şöyle bir şey dememiş miydik? Eğer açılar aynı yöne bakıyorsa bunlar yöndeş deme-, dememiş miydik? Demiştik. E bunlar da aynı yöne bakıyor bakın. X de yukarı bakıyor, T de yukarı bakıyor. Bunların yöndeş olmasında bir sakınca yok. Yani bu şık arkadaşlar doğru. E diyeceksiniz ki ama bunlar eşit değil. E tamam, öyle bir iddiam yok ki zaten. Soru da öyle bir iddiada bulunmuyor. Yani aynı yöne bakıp iki paralel doğru arasında kalıyorlarsa açıları da eşit oluyor. Burada öyle bir şey demiyor zaten. Açıların eşit olduğunu iddia etmiyor. Bunlar sadece yöndeş açılardır diyor. E yöndeş olduğunu hemfikiriz aynı yöne baktıklarında. Dördüncü yargıya bakıyorum. X ile T karşıt durumludur diyor. Şimdi ne yapmıştık? Karşıt durumlu açılar nasıldı? Demin çizimimizde şöyle bir U harfinden alttaki ve üstteki açıların toplamı yüz seksende değil mi paralel olduğunda ve biz bunlara karşıt durumlu açılar demiştik. E şimdi bakıyorum Y burada, T burada. Karşıt durumlu mu? Evet, karşıt durumlu. Toplamları yüz seksen mi? Onu bilmiyorum. Paralel olmadığı için öyle bir yargıda bulunamıyorum. Dolayısıyla cevabım üç tane oluyor bu soru içinde. Birinci videomuzu bitirdik arkadaşlar. Doğruda açılar ikinci videomuzla devam edeceğiz.